Hoş geldiniz. Biraz konseptimizi değiştirelim dedik ama yemekleri de katalım araya. Hep çocuk çocuk olmuyor. Bugün sizin için maklava yapacağız. Bunun için başta e, kekimizi çırpmamız lazım. Bunun için dört yumurta, bir e, su bardağı şeker, bir su bardağı yağ, üç su bardağı kadar e, hamur, yani kıvamına geldiği anladığınız kadarıyla yapıyoruz. Bir paket hamur kabartma tozu. Bunlar yeterli. Bunları çırptıktan sonra e, yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Yani aslında e, kürdanımız e, temiz çıkıncaya kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar yumurtamızı e, ve şekerimizi çırptıktan sonra sıvı olan yağımızı koyuyoruz. Ardından üç bardak kadar un koyuyoruz. Ve mikseri en yavaş ayarda unu karışacak şekilde çırpıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar en son kabartma tozumuzu döküyoruz. Bu kekimizin daha iyi kabarması için en son koymanızı bir tavsiye olarak söyleyebilirim. Tatlımız az önce man, e, magnolia demiştim ama ismi manalga.
Evet.
Muzla yapılan, üzerine e, muhallebisiyle beraber yapılıyor kekin üzerine. Az sonra da e, beraber hep beraber yapacağız zaten. Kekimizi yüz seksen derece fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kıvamımız bu şekilde oldu.
Evet. Sosuna geçiyoruz.
Bugün kuzen şefler beraber çalışıyoruz.
Evet.
<laughs>
Cimcimenin şef abisi.
Evet.
Ona bazı tüyolar vererek
Şefim oldu mu?
Oldu.
pasta yapmasını öğretiyor abisi.
Bak bakayım bir kıvamı nasıl şefim?
Güzel mi şef?
Güzel.
Evet.
Tamamdır. Şimdi fırınımızı yağladık arkadaşlar.
Tepsimizi.
Şefimizin aynen. Şefimizin dediği gibi fırınımızı ısıttık. yüz seksen derecelik fırına vereceğiz.
Arkadaşlar üzeri için yüz gram tereyağı, dört yemek kaşığı kadar un, dört yemek kaşığı nişasta, üç su bardağı süt. Ee, onun haricinde fazla bir şey yok. Önce yağ ve e, unumuzu karıştırıyoruz. Un kokusunu giderdikten sonra üzerine e, bir çay bardağı kadar e, şeker atıyoruz. Şekeriyle hemen altı kısıkken yapıyoruz tabii bunu. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Üzerine sütü bir anda ekliyoruz ama e, pelteleşmemesi için çok hızlı karıştırıyoruz. Bunu yaparken altı çok ol-, e, kısık olması lazım. Birbirine karıştı, pelteleşmediğini anladıktan sonra altının ateşini yükseltiyoruz. Yanları fokurduncaya kadar yüksek ateşte, ardından tekrar kısıyoruz ateşi.
Kıvamına bakalım.
Kıvamımız bu kıvama geldikten sonra şekerimizi çok hızlı, altı kısık ateşte döküyoruz, karıştırıyoruz. Şeker yanık tadı vermemesi lazım.
Arkadaşlar ateşten alalım nişastamızı koyarken hemen hemen üç yemek kaşığı nişasta koyuyoruz. Eğer kıvamını çok katı olsun istiyorsanız ben gibi dört kaşık da kullanabilirsiniz.
Evet, sütü koydun herhalde Yunus.
Arkadaşlar e, toplam üç su bardağı süt koyuyoruz. Sütümüzü dediğim gibi bir anda koyuyoruz ama topalanmaması lazım. Blender'dan da geçirebilirsiniz bu aşamada. Yormak istemiyorsanız kendinizi. Ama benim önerim kendi elinizle yaptığınızda daha lezzetli olacaktır.
Evet, sanırım katılaşmaya başladı.
Evet arkadaşlar, katılaşmaya başlayınca altı açıkken bu kadar sık çevirelim ki bu kıvama gelecek. Kekten daha da katı olacak.
Hamur gibi.
Evet, o sondan sonra ateşimizi kapatıp ocaktan alıyoruz. İçine bir paket krem şanti. Bu isteğe bağlı konulan bir şey. İki paket şeker vanilya. Bizim biraz yaramazlarımız var da seslere çok dikkat etmeyin. <laughs>
<laughs> Arkadan cimcimeler.
Bunları bol bol karıştırıyoruz. Biraz ben sakarım.
Cimcimeler. Pasta geliyor size. Çok şanslısınız. Yunus abiniz buradayken üç gündür güzel tatlılar yiyorsunuz. Hadi bakalım. Diğer aşamaya arkadaşlar bu kıvamda. Başka bir şey yapıyor musun Yunus üzerine?
Yok, bu, bu saatten sonra kekin üzerine süreceğiz bunu.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar şu anda e, çikolatamızı eriteceğiz. Bunu krem şanti ile beraber karıştıracağız. Bunun için şöyle bir şeye ihtiyacımız var. elli gram kadar tereyağı, e, iki yemek kaşığı kadar e, ekmeğe sürülen çikolata ve hemen hemen e, göz kararı koyacağınız, yani çay bardağının altı kadar bir süt. Bunu kendi halinde kısık ateşte erimeye bırakıyoruz. Kekimiz fırından çıktı. Yeterince kabarıklığını anladık. Kürdanımız temiz çıktıktan sonra pastamızı sekiz eşit parçaya bölüyoruz.
sekiz adet de muzumuz var ona göre. Krema sonra süreceğiz.
Bu arada çikolatamız hazır. Çikolatayı bu şekilde eritiyoruz.
Cimcimeler susun.
Bunu krem şantinin içine karıştıracağız. Şimdi krem şantimize geçelim. Arkadaşlar e, krem şanti hazırlayacağız. Tarifin üzerindeki gibi şeyleri ayarlayalım. Sadece içine ekstra bir yemek kaşığı kadar kakao atıyorum. Yaptıktan sonra bu şekilde olacak. Bundan sonra mikserle devam etmiyoruz. Çikolata sosu dökerken önce kaşığın üstüne, sonra bütün her yerine karıştırıyoruz ki sönmesin. Sıcak olduğu için sönebilir. Çikolata sosu karıştıktan sonra yavaş bir şekilde içine karıştırıyoruz.
Evet arkadaşlar, manalganın kremasını sürüyoruz şimdi. Hepsini üzerine. Kek sıcak mı soğuk mu olacak Yunus?
Kek sıcak olacak.
Tamam.
İsteyenler eğer kek e, biraz daha ıslak olsun derseniz üzerine sütle ıslatabilirsiniz.
Islatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerini kapladık kremasıyla. Sonra biz bunları dilimler haline ayırmıştık. Üzerinden geçeceğiz bıçakla. sekiz, e, kaç parçaydı muzumuz?
sekiz parça muz oldu.
sekiz parça muz yapıp aralarına saracağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde her dilimin üstüne gelebilecek şekilde koyuyoruz. Evet, bizim de bu video çekerken telefonumuz bu şekilde koyduk.
Susmak bilmiyor.
Sonraki işleme geçeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar, bu şekilde üzerinden geçtik alttaki çizgilerimizi. Bir sonraki aşamaya üzerine en son yaptığımız krem şantiyle süsledik.
Arkadaşlar.
Görüntüsü bu şekil. Sizin için bir parça arasından kesip göstermek istiyoruz. Nasıl olmuş?
Bu şekilde akışkan bir kremaya sahip.
Evet. Sanki şey gibi, sufle gibi. Bu şekil. Evet arkadaşlar, ne diyoruz cimcimeler?
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Afiyet olsun denemek isteyenlere. Şefimizin de ellerine sağlık.
Evet.